Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Gözlerini Açma diye bir oyun oynayacağız. İsmini ben de unuttum şimdi. Neyse arkadaşlar, şimdi ben size daha fazla girişe falan girmeden hemen başlatayım. Şurada iki kişiye gireceğim çünkü yalnızım. Gördüğünüz gibi koskoca server. Bomboşuz. Abi gir şuna. Heh. Şimdi gidiyoruz, 28 saniye. Hemen gidelim. Yani bir saat böyle bekleyeceğiz herhalde. Neyse, ben size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Hatırlarsınız ki bir yayında Robux vereceğimi söylemiştim. Maalesef ki o yayından telif yediğim için yayın açamadım. Şu anda yayın düzeldi. Akşam hatta bir yayın yapmayı düşünüyorum. Oyun yayını. Ama şu anda Robux'um yok. Robux'um olduğunda sözüm olan arkadaşlara da ve diğer türde de yayında da Robux'ları dağıtacağım arkadaşlar. Şimdi hemen şu oyunumuzu oynayalım. Bir. Şu oyunumuzu bir oynayalım. Bir güzel ağız tadıyla bir korkalım sizinle. Zaten ben bu videoyu editlerken en büyük ihtimalle bu video yayınlandıktan sonra en büyük ihtimalle çok güzel bir short videosu sizlerle beraber olacak. Komik bir short videosu. O short videosunu da izleyip like atmanızı unutmayın arkadaşlar. Ve en büyük şey, abone olun. Evet, şu an geldik. Şimdi olay neymiş?
Beni duyuyor musun? Bir iblis tarafından tuzağa düştün. Seni halüsinasyona uğrattı.
Garip bir şey gördüğün her seferinde gözlerini kapat ve tekrar aç.
Ne yapacağız? Dur şimdi. Abi gözümü kapatınca sıkıntı, gözümü kapatmayınca sıkıntı. <laughs> Ne yapacağım bu oyunda ben? Öldüm. Abi. İkinci ölüm oldu. Hemen üçüncü ölümü de yapalım. Evet, üçüncü ölümümüzü yapalım. Tekrar oyun yapalım. Ama da bu oyundan başka bir oyun daha oynarız. Sanırsam bir ses geldiğinde gözlerimizi kapatacağız. Hani. Bu ne? Bu ne? Golf sopası. Bu ne? Satranç. Şu an Esma olsaydı kesin götüm tutuşuyordu hala. Ananı. Aa!
Aa! <laughs> Arkadaşlar siz kamera arkasını görmüyorsunuz ama ben şu anda <laughs> çarpılıyorum. O neydi abi? Bak bir sesi açayım duymayayım diyorum. Sesi açınca da felç kalıyorum. <laughs> Ya bu ne ya? Şimdi tekrar yapacağım. Tekrar yapacağım. Ama da bunu short olarak devam ettiririz. Bir oynayalım. Götüm acıyor. Ama gözüm kapalı dursam mesela. Ölür müyüm? Dur. Böyle gözüm kapalı durayım hep. Oğlum gözüm kapalı olsa da olmasa da ölüyorum ben. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Şimdi siz mi güçlüsünüz yoksa ben mi sizi gerizekalılar? Bakalım. Heh. Tekrar oynayacağım. Tamam, siz güçlüsünüz. <laughs> Abi bu oyunu ben oynayamıyorum. Bir saniye. Neyse arkadaşlar, bu oyunu oynayamadığıma göre gidip sizinle başka bir korku oyunu daha oynayalım. Şimdi ikinci korku oyunu olarak Shrek Hotel yapacağız. Shrek Hotel oynayacağız. Neyse, bu videoda bayağı bir oyun oynayacağız gibi. Şimdi bu oyunu yapalım, ondan sonra herhalde yapmayı başarırsam başka oyuna geçmeyeceğim. Yapmayı başaramazsam başka oyuna daha geçeceğim. Şimdi bu bir kişilik, hemen şu bir kişiliği geçeyim ben. Tek başıma. Bu arada çok tatlıyım ya. Tipe bak ya. Neyse şimdi gidelim arkadaşlar. Bu arada ufak bir duyuru da. 1000 abone olduğumuzda bu şahane tipin arkasındaki yüzü göreceksiniz. Bu yüzden çabuk çabuk aşağıdaki abone ol tuşuna basın. Like atma tuşuna basın. Yorumlarınızda yazın. Sizleri seviyorum. Seviliyorsunuz. Devam edelim şimdi. Abi diyor az veya hiç kaynağım olmayan bir ormanda, ya okusaydım bir izin verin. Bir otel gibi bir şey söylüyor. Bekleyin, şimdi Türkçe'ye çevirecek. Yolda bir otel gördüm o güzel. Abi izin ver de okuyayım. Arkadaş okuyabilenize hapse uyarı bu oyun bazı yan ben Spectre oynamış adamım, ondan korkmadıysam bundan hiç korkmam.
Fiona'dan ayrılmış, tipe bak. <laughs> Ha. Ay ay bak arkada Fiona'yı kesin bu aldattı dansözlerle kesin kesin. Ama da bak aldatınca aman çok da fifi burnundaymış. Ama da zor diye kalan velidi. Ay tipine sıçtığımın velidi. Şimdi şuradan Stars'a mı gideceğiz? Sanırsam Stars'a gideceğiz. Aç. Lan bu eşeği öldürmüş hayvan. Gel lan buraya. Gel lan. Eşeği eşek seni Allah belanı versin lan. Eşekten ne istedin? Senin boyunda lan o. Senin boyundan daha doğrusu küçük o. Ondan ne istedin? Merhaba Shrek Otel'e hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim? Kafan kopsun Shrek. <laughs> Arkadaşlar şu yaptığına bakın Allah aşkına ya. Eşeği öldürmüş. Lanet şey. Diyor, ne diyormuşum? Merhaba, lütfen 5 gece ücretsiz bir oda alabilir miyim? Ha bok verir sana ücretsiz oda. Verdi lan. Tabii ki ikinci katta boş bir oda var. Bok bok yürü. Gerek. Ya. Abi insan bir el feneri falan verir. Işık mışık koyar. Bu ışıklar yeter mi sence? O ne be? O ne lan?
Ne?
Bir yaratık geçti sanki de o yüzden dedim. Bir Shrek kafası da. Eşek.
What the fuck?
Şu anda korkudan altıma yapmak üzereyim ama.
Nasıl geldi?
İnsan bir yatağı temizler lan. Bu ne lan? Evet. Ah yatmadan önce bir çöplük olmalıyım. Ne? Okuyamadım. Olmalıyım gibi bir şey herhalde. Bakayım. Sıkıntı yok. Dur bakayım konuşayım seninle. Özür dilerim, tuvalet nerede diye sormuşuz. Evet, şurada tuvalet oradadır. Duvara idrara çıkmaya cüret etme. Duvara idrara çıkmaya cüret etmeme. Ananı satayım. Ne bakayım be? Ağız tadıyla bir sıçtırmayacak. Ne oluyor lan?
Puh. <laughs> Ben de arkadaşlar sizi güldürmeye çalıştığıma bakmayın. Ben de altıma sıçmakla meşgulüm. Yemin ediyorum altıma yapacağım, az kaldı. Şimdi odada bir şey çıkarsa yemin ediyorum telefonu fırlatırım ha. Kapıyı kapat. Uyku. Gece var ya, gece 2'de değil de gece 3'te illa bir şey olacak abi, yemin ederim. Şimdi kalktık Şirek. Konuş. Diyor ki dün gece... Hı. Ay bu keltosu gördüm ben. Düzenlemesi uzun sürdü. Şimdi tuvalet zemini temizlemeye yardım etmelisin. Niye? Ben burada müşteri olan benim. Sen yapacaksın onu, ben değil. Ay, zencefilli kurabiye adam. Puh. Puh. Yemin ediyorum. Üf yani, üf yani. Buraya müşteri olarak gidiyoruz. Temizliklerini de biz yapıyoruz. Anlamadım ya. Yemin ediyorum. Bunu da ben yapacaksam ben niye buraya ama gerçi para da ödemedim. Ücretsizdi yani. Bunun herhalde masraf. Tipine sıçayım. Bir oyun daha vardı ya. Onun kapağına benziyor. Bakın arkadaşlar, bir tane oyun vardı Roblox'ta. Göstereceğim. Bir oyun vardı arkadaşlar. Onun kapağını gösteriyordu. Belki bulabilirsem şuraya bir yere koyarım. Temizleyelim arkadaşlar buraları iyice. Bu mikroskopik canlı. Vallahi aldım sopayla, bu sopayla kovaları bir tarafıma sokar sonra falan. Şimdi niye ağlıyor lan bu? Maaşını mı vermedin oğlum? Puh. Üçüncü tükürüşüme. Ne oldu lan, niye ağlıyorsun? Dur dur şunu bir konuşalım. Konuşmayacağız. İyi. Aç şu kapıyı. Hayır, daha orada işimiz bitmedi bizim sanırsam. Dur bakayım. Temizledim işte. Bunun içinde de bir şey yok. Abi zencefil kurabiye adam niye ağlıyor? Yeminle kafanı kopartırım seni. Şimdi devam edelim. Herhalde üst katta uyuyacağız bu sefer de. Abi şimdi bir şey çıkarsa yemin ederim altıma sıçarım ha. Ananı. Yani sadece biz yokmuşuz gibi. Bu kimdi? Sanırım gidip bir eğer odada bir şey yapmıyorsak Gidip Shrek'le bir konuşacağız herhalde. Ha yok, uyuyacağız şimdi. Uykulu hissetmiyorum.
Bir de anneme.
Şimdi devam edelim. Şuradan aşağı atlayalım. Ya sen bir dur, uykulu hissetme, ben çok da fifiliyim. Belki resimlere bir göz atmalıyım. Atarız bir dur. Şununla bir konuşayım. Özür dilerim, tuvalet nerede? Tuvalet oradadır. Ya bana zıpır tuvaleti soruyorsun. Duvara idrara çıkmaya cüret etme, çıkacağım. Kapıyı kapatmadan nasıl çıkacaksın? Sonra bir resimleri inceleriz.
Look look look.
Yok daha tuvalet. Ya bu zıpır tuvalet idrar gibi bir şey bence. Puh. Şimdi resimleri inceleyelim. Burada Shrek Hanım tatilde Fiona'dan ayrılmış. Burada Fiona'yı değil de dansöz karıları izliyor. Burada kendini 60 yaş genç sanıyor. Evet tamam. Food court bölümünde bir şey vardır bakayım. Vallahi tipine tükürürüm senin, yürü git. Burada eşek var. Eşeğe yazık oldu. Belki eşeği insana çevirmiş olabilir, biliyor musunuz? Bir deneyeceğim, dur. Burada kendini 15 yaş daha genç sanıyor. Burada 995 yaşında. Ben şunu inceleyeceğim. İnceleyelim. Zenci bir göt Shrek var orada. Gördüm bu. Oh hayır, ne yaptım? Ne be? Ne yaptın? Bir şeyler yapmalıyım. Ne yapacağız? Ne yapmalıyım? Koş. Gizle. Bir gizle diyeceğim abi. Git buradan. Mutant. Oh bu yakındı. He, odaya girdim son anda. Okey. Kim olabilirdi? Anı siktir. Giriş yaparken yukarıda gelen bir görüntü duydum. Hiçbir şey duymadım. Emin misin? Evet. Her şey yolunda. Peki iyi geceler. Defol git şuradan. Abi balık beni kovaladı, ben var ya iflas, ben felç. Yemin ediyorum.
Ben çocuğu mu dövdü? Ne yaptı lan bu? Tuvalete gireceğiz herhalde. Niye hala koşuyor abi? Baktı galiba. Hayır, buna kızıyor. Tamam, siz onunla dövüşe durun. Ben üst kattayım. Çok acıktım. Yemek mahkemesine gitmeliyim. Okey. Gidelim. Onu ne? O ne lan? Senin çalışanın değil mi lan o? Zencefilli adam, sen bir geri git. Oh, rahatlat. Evet, burada bir kedi var. Afiyet. Neyse. Ne yesek? Kedo'yla konuşak. Pizza yiyeceğim abi. Pizza. Pizza yiyelim abi. Oturalım. Evet, yedik. Yeter bir koşma ya, ne var? Şimdi birazdan mı yemek yiyeceğiz abi? Yok. Şimdi odaya çıkacağız galiba. Şimdi o ne lan? Kolant. Bu ne? Şirek kafası. He, şirek kafalarını toplayacağım. Tamam, toplayayım. Bu da koşup koşup duruyor, yemin ediyorum çıldıracağım ya. Abi şimdi çıkacağım üst kata, yine bir şey olacak. Ben yine altıma yapacağım. Değil mi? Eşeği öldürmüş o.
Ben annemin hastalıktan vefat ettiği gün hayatımın değişeceğini biliyordum. Cenazede mezar başında dururken gözyaşları içinde anneme veda ettim.
Şimdi bir kez daha mı uyuyacağız? Aynen. Gece 4. 3'te bir şey olmadı. Hiçbir şekilde hiçbir şey olmadı.
Gelirse ben ona soracağım, size diyeceğim şey.
Şirek burada yok.
Ciğerci Yusuf'a Bursa'da. Ciğerci Yusuf değil de. Ece kız, o ciğer yediğimiz yerin adı neydi kız?
Yusuf Çal.
Hayır, Yusuf Çal. Şimdi
Geç. Şuraya bas.
Ama sağ olsun valla ben hiç böyle hani zaten sana
Aleykümselam Zeniliyoruz, hoş geldin.
Bunu büyük büyük dedemin resmine mi yaptın?
Vardır, niye olmasın?
Senin sıkıntın yeterli.
1,5 saat olmuş böyle.
Şimdi benim için bir gece vardiyası çalışarak bunun karşılığını ödemelisin diyor. Aşağı in ve kutuları yukarı çıkar, sonra depoya koy. Ok.
Yakayım.
Bana öyle bakma, yürü git.
Geri döndüm. Sırada günün sorusu vardı. Gardırobun kapağını açtım, paltomu ve sweatshirt'ü alıp hemen giyindim.
Bas buna.
Yatağımı topladıktan sonra her şeyi
Hemen şurayı yani. Bak bu zenci zıppırt burada.
şarj aldım, cüzdanım, parfüm.
Çıldırtacak etkinleştirme.
Evet, artık hazırdım.
Hey, nasılsın diyoruz.
Makyaj yapmaya karar verdim.
Merhaba, iyiyim. Herhangi bir yardıma ihtiyacın var mı? Teşekkürler. Yukarıda bir kutu getirebilirseydin harika olurdu.
Ve uyuyor. O sırada otobüse durağıma doğru koşuyordum. Otobüs yaklaşık 15 dakika içinde durakta olacaktı. Telefonu cebime attım.
Abi yemin ediyorum var ya.
Bir dakika sonra. Otobüse yetişmiştim.
Bu Shrek bizi dövecek.
Şu an yaklaşmıştım.
%100 eminim abi. Abi ben de şimdi videosunu çektim ben bunun.
Açıkçası bayağı heyecanlıyım.
Ananı satayım.
Ünlü bir editörüm bugün. Tuğkan Gönültaş. Bir Twitch yayıncısıyla görüşecektim. Açıkçası
Ben arkadaşlar şimdi bunun videosunu çektim. Bir elde yayında Esma ile beraber oynarım. Belki ya da tek başıma başka bir korku oyunu oynarız.
yaklaşık
Bir muhabbet sohbet ederiz.
Instagram'da Tuğkan Star
Eğlenceli olur yani.
oldukça seviliyordu ve sürekli haberler
Tükürt. Neyse.
Otobüste
Şimdi herhalde uyuyacağız. 5 gece zaten kalmanız gerekiyor. Herhalde 5. gecede çok şey olacak sanırsam. Devam edelim. Açalım şu kapıyı.
stüdyoya yürüyerek 10 dakika gidelim.
Ya tükürmeyi unuttum, Allah kahretsin.
Tekrar baktıktan sonra
Gece yarısı saat 0, yani saat 12.
Çarım ağzını
Uyanıyoruz.
ondan sonra da aaa gülüyorsunuz. Durun ya.
Şimdi
Instagram'a yüklen Spotify listemde yüksek yanlık kentinde bir liste açık beni bekliyor.
aşağı ineceğim sanırsam. Sanırsak aşağı ineceğiz. Aşağı kapı niye açılmıyor?
Çalan şarkı Lotus X bu gece. Şimdi o şarkıyla beraber devam etmemiz gerekiyor. Lotus X bu gece.
Sanırım burası karanlık gece.
Bilemezsin olabilir dedim.
Evet. Bu şarkı işlerinde benim için en derin anlamlı olan şarkıydı.
Ben sizi benim arka masamda oturuyordunuz bir tane beyefendiyle. Hem iş konuşuyordunuz.
Devam edelim arkadaşlar. Şu anda 5.
Eğer oysa ya dedim kömür falan alacağım, mal götüreceğim buradan restoranta dönmem lazım dedim.
gecedeyiz.
İşletmeye kim bakacak?
İyi olan her şey.
Abi üst katta açık bir kapı mı var? Oradan mı gireceğiz acaba?
Oysa o adam zengin.
Stüdyo kapısının önüne gelmiştim. Tuğkan abi kapının önünde duruyordu. Yanında birkaç kişi daha vardı. Onlar da kim?
Şu an abi çok korkunç yani burası baya.
Stüdyo dışarıdan oldukça.
Var ya son anda var ya.
Tuğkan abiyle iş görüşmesi için gelmiştim. Sen de kimsin? Ne için geldin? Elimdeki sigarayı söndürüp yere attım ve sorgular şekilde bana bakıyordu. Ben Gökçe Yıldız editörüm, görüşmek için geldim. Sen kimsin? Ben Mert Yılmaz.
Uyu oğlum, hiç uğraşma lan, uyu.
Okan.
Uyuyamıyoruz. Çok güzel.
Aa yo valla en güzelini ya da hiç önemli değil.
Çok güzel uyuyamıyoruz. Şuraya mı açacağız?
Gerçekten.
Kız soyup soğana çevirirler.
Ananı avradını satayım. Gece 5.
Kız aslında bir şey söyleyeyim mi? Zengin değildir bak.
Son gecemiz.
Böyledir ama şey insanlar Avrupa'da iş yeri sahipleri zengin.
Uyandık. Devam ediyoruz. Şimdi abi buradan herhalde en üst kata o odaya girmemiz lazım. Bir şekilde. Çünkü o adama bir şey olmuş arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. Kapılar açılmıyor. Bizim odamıza gidelim bir de.
Hı hı. Ama bir şey söyleyeceğim.
Evet şimdi devam edelim kaldığımız yerden.
En zengin yerlerinden bir tanesi yavrum.
Az önce odada ufak bir şeyler oldu da.
Lokantası var ve orada daha yoktu.
Şimdi odaya gittiğimizde hiçbir şey yok.
Bir yerde
Bir de aşağıyı inceleyeceğim. Bakalım aşağıda bir şeyler olacak mı?
kız bulaşık yıkıyor, Diloş!
Şirek mirek arkadaşlar yani bu Şirek'in ne yaptığı belli olmuyor. Biliyorsunuz şu tuvalete girelim. Bu tuvalette bir şey yok. Buraya girelim.
Bir şey diyeceğim.
Ya var burada bir şey.
Bir şey diyeyim de gülün. Diloş gelmiş.
Abi kimse yok bu arada burada.
Ben şimdi süpürge yapıyorum ya. Kendimi
Şimdi abi karşıma Şirek çıksa var ya ben felç kalırım. Yemin ediyorum ben felç kalırım şu an. Bu kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Abi şimdi bu 5. geceyi konuşamadım. Bu 5. geceyi bizim bir şekilde atlatmamız gerekiyor sanırsam. 5. gecede bir şey var. Karşı tarafı hatırlar mısınız? Biri girmişti. O karşı tarafa bir tekrar gireceğiz. Hatta gösteririm size birazdan kaydı. Geçelim.
konfeti aldım, ayıcık aldım, şapka aldım.
Geçelim şu an. Geçelim. Burada yok bir şey. Abi bu adam ölmüş bir kez. O kesin.
Ama Dilara işin tezatı ne biliyor musun?
Ondan %100 eminim.
Ben o adamın profiline bakıyorum.
Burası boş. Bunda bir şey var acaba yani? Dur bakayım. Şu an arkadaşlar iyice gezdim falan ama bir şey keşfedemedim. Bir yatağa gidelim, tekrar bir uyumayı deneyelim arkadaşlar. Bakalım. Ha, olmuyor. Oo, şimdi. Abi ne Şirek var ne zencefilli kurabiye adam var. Hiçbiri yok ortada. Allah bilir ne işler çeviriyor. Ufak tuvaletini. Burası açılıyor. Burada en büyük ihtimalle bir şeyler var. Ne yapacağız? Bakalım. Start. Buradan bir girelim. Şuraya bir bakacağım. Burasında bir şey yok. Dur bakayım dur. Hani arkadaşlar bir tablo incelemiştik. Hatırlıyor musunuz? Tabloda biraz delirmişti. Bir herhalde yine bir tablo bakacağız. Bir tablo deneyeceğiz arkadaşlar. Tabloları inceleyeceğim.
Tabloları inceleyelim. Bir bakalım. Bu oda arkadaşlar boş boşuna açılmaz. Bu yüzden bakın buraya gittiğimizde genelde bir şey olmuştu. Ama bakın şimdi bu adamı da uyandıramıyoruz değil mi? Uyan lan. Bu adam ölmüş. Ondan %100 eminim. Şu an altıma sıçmak üzereyim. O da var. Bu kapı tekrar açılmıyor. Bir kapıyı kapatalım bizim odamızın.
Ben bilmiyorum şu yapayım.
Ben bir tekrar uyumayı deneyeyim. Abi uyumuyoruz da, uyuyamıyoruz da. Bir dışarı çıkmayı deneyeceğim ama dışarı çıkmamıza da izin vermiyor. Dışarı çıkamazsın gibi şeyler yapıyor.
Ne yapıyorsun Ece ya? Yemek var evde.
Yani gidelim bakalım, aşağı kata ineceğim. Bir aşağı kata inelim, bir aşağı katı gezelim. Şimdi şu dışarı çıkmayı deneyeceğim. Şuradan çıkmayı deneyeceğim.
Ne damlıyor yere? Tuz at içine, tuz, tuzlukla tuz ver.
Aa, açılmıyor abi. Burada bir radyo var. Radyoda yok bir şey. Bomboş bu arada burası nedense. Bir şey yapacağız ama ne yapacağımızı inanın bir gram bilmiyorum. Abi.
Ece bir tavada azıcık fasulye ısıtsana çocuğa yedireyim.
Ha, oturduk. Hey, nasılsın? Merhaba.
Dilo sen geldin ya, geçtin ya az önce.
Oturuyoruz.
Tam senin geldiğini fark etmedim. Aa diyorum buradan biri geçti diyorum. Şimdi tavanında görüyor ya telefon. Niye diyorum ben diyorum tavanı göstereyim mi?
Abi niye oturuyoruz şu an biz?
Öyle bir şey yok meğerse Dilara gelmiş.
Şimdi biriyle konuştuk. Üst kata çıkalım, bir bakacağız tekrar. Devam edelim. Az önce bir şey bulamayınca dedim acaba bitirsem mi videoyu diye düşündüm.
Var Dilara.
Ama devam edelim. Şimdi öğrendik çünkü.
Bugün toplamda 151 lira mı 156 lira mı?
Şu anda video 30 dakika görünüyor burada.
Ya yalan olmasın.
30 dakika boyunca 30 dakikayı düşüreceğiz 50 saniye.
Ya.
Bu arkadaş uyanmıyor, tamam.
Ben yayını sürdürdüm. PKS'den adam vardı biliyor musun?
Biz şimdi gideceğiz herhalde. Bu son olacak. 5 gün çünkü almıştık. Şimdi uyuyacağız herhalde, bakayım.
Daha fazla altın olsaydı.
Abi uyuyamıyoruz da garip olan kısım burası. Şu oda şimdi açılacak mı? Ha.
Ya vallahi ya adamlar geldi hemen kendi kendine attı falan diyor, tamam mı?
Şu odayı deneyeceğim. Bu oda bakalım açılacak mı?
Ben de gidiyorum, ben de PKS'e gelmiş, onu kabul ettim, tamam mı?
Gel abi şuraya in aşağı.
Kendi kendine şey yaptı.
Tüm masalarda merhaba merhaba diye mi konuşacağım acaba?
Bir daha burada adam bir daha hediye attı, kazanmamı sağladı. Tabii konfeti monfeti. O Hakan vardı işte dün akşam, o geldi, o almadı. Yani bir jeton da olsa o
Şuraya bir tekrar oturacağım.
utandım artık. Zaten Sümeyye kalkmış dedim ya ben kapatayım, akşam aynı saatte görüşürüz. Şey yapacağım.
Oturmayacağız şimdi. Abi hiçbir şey yok.
Bir de bir saniye. Buraya bir de oturalım. Bir saniye, bir saniye. Neyse arkadaşlar, ben bir şey anlamadım. Bu videodan bu kadar olsun. Zaten iki tane oyun oynadık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.